Pazartesi gününden itibaren Van ve Hakkari'de keşif ve gözetleme görevinde bulunan 2015 model insanlı keşif uçağının Artos Dağı'na çarparak düşmesi sonucunda 7 polis şehit oldu. 15 Temmuz Çarşamba günü saat 18.35 sularında keşif ve gözetleme yapmak için Van Ferit Melen Havalimanı'ndan kalkan ancak saat 22.45 civarında da hem radar hem de iletişim tespiti tamamen kesilen uçağın Gevaş civarında alçaldığı ve gözden kaybolduğu yönünde alınan ihbar üzerine civarda havadan ve karadan yapılan arama çalışmaları sonucunda keşif uçağının saat 3 civarında Artos Dağı'nın 2200 rakımına çarparak kırıma uğradığı ve ikisi pilot olmak üzere 7 polisin şehit olduğu bilgisine ulaşıldı. Acı haberi alan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Van Valisi Mehmet Emin Bilmez, Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanı Tümgeneral Hacı İlbaş'la bölgeye hareket etti. Bakan Soylu ve beraberindekiler daha sonra insanlı keşif uçağının düştüğü bölgede incelemelerde bulundu.
Zannediyorum gece saat 03 civarında buradan oraya giden ekiplerimiz Artos Dağı'nın 2200 rakımında uçağımızın Artos Dağı'na çarparak kırıma uğradığını ve ikisi pilot olmak üzere kahraman 7 evladımızı kaybettiğimizi arkadaşlar bize bildirdiler. Şu anda oradalar. Biz de oraya geçeceğiz. Görev şehitlerimiz, Allah rahmet eylesin. Milletimizin başı sağ olsun.
Öte yandan kırıma uğrayan Emniyet Genel Müdürü envanterine kayıtlı keşif uçağında şehit olan emniyet mensubu 2 polis ve 5 personelin cenazeleri helikopterlerle olay yerinden alınarak Van'daki hastaneye getirildi. Hastanede işlemlerinin tamamlanmasının ardından şehit polis memurlarının naaşları Van'da düzenlenecek törenin ardından memleketlerine uğurlanacak.